Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda bir kutuda üç ürün geldi. Gearbest firmasından sipariş ettiğimiz klavye seti var mouse'la birlikte. İlginizi çekeceğini umduğum değişik bir mousepad geldi. Bu mousepad'lerden çok çektim ben arkadaşlar. En kalitesini bile alsak birkaç ay sonra kenarlarından böyle hafiften kıvrılmaya başlıyor. Sinir oluyorum. Yapıştırıcıyla falan yapıştırıyorsun. Çok çirkin bir görüntü oluyor. Her neyse. Bu sefer şöyle bir mousepad keşfettim. yirmi altı nokta kırk bir dolar fiyatı var. Yani emsallarına baktığınız zaman çok hesaplı. Bildiğiniz üzere bende fazla İngilizce yok. Aslında hiç yok. Fazla diyorum, yanlış anlamayın. Mouse'umuzun, mousepad'imizin markası
Ajazz AJPad R G B L E D mousepad for gaming, black.
çok harika bir ürün. Biraz sonra tanıyacağız. Klavye alacağız. Mekanik klavyeyi aslında çok seviyorum ben. Gerçekten çok elim alıştı. Yani klavyeyi aldım alalı bayağı bir rahat ettim ama gecenin bir yarısından sonra bu klavyeyle yazı yazmak, çalışmak, yanındaki odalardan çocuklar baba baba ikide bir bağırıyorlar, uyuyamıyoruz gibisinden şikayetler geliyor. Sessiz bir klavye almaya karar verdik. Yanında bir de mouse hediyesi var. Gerçekten ikili, güzel bir ikili. Hem de ışıklı olsun dedik. Işıktan da taviz vermiyor. Bu ışıklı klavyeleri ben ilk baştan sevmemiştim. Daha sonra benim gözler fazla, biliyorsunuz gözlük kullanıyorum. Klavye ışıklı olduğu zaman yazılar daha seçkin hale geliyor. Yani daha okunaklı oluyor. Hadi dedik almışken ışıklı olsun ama sabit olsun. Ben fazla böyle yanar döner sevmiyorum. E, sabit ışıklı bir e, sessiz, gayet sessiz, biraz sonra göreceğiz. Fiyatı da uygun olsun dedik. yirmi dört nokta doksan dokuz, yani yirmi beş dolara hem güzel bir mouse hem de sessiz, sakin ve ışıklı bir klavye sipariş ettim. Motospeed'den S altmış dokuz Colorful Badge Kit Gaming Keyboard and Mouse. Dediğim gibi fiyatı da gayet iyi. Şimdi gelin ürünlerimizi tanıyalım. Ürünlerimizi Gearbest'ten her zamanki gibi sipariş ettik. Ajazz AJPad R G B mousepad'imizi açalım arkadaşlar ve bütün ağırlığıyla karşımızda duruyor arkadaşlar. Gerçekten ağır bir malzemeden yapılmış. Şöyle garanti belgesi, kullanma kılavuzu şeklinde bir kağıt var üzerinde. Şu kutusunu bir kenara atalım. Bununla bizim işimiz yok arkadaşlar. Kablosu da çok harika bir kablosu var.
Kumaş örme bir kablo ve gayet uzun arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk metre civarında. Biraz sonra özelliklerinden bakacağız zaten, kaç metre olduğunu görürüz. Sanırım iki metre var arkadaşlar. iki de olmasa bile bir seksen falan var aşağı yukarı. Bütün heybetiyle karşınıza dediğim şu üst kısmı metal arkadaşlar. Hemen şu kısımda dokunmatik bir alan var. Buradaki e, dokunmatik alan üzerinde herhangi bir buton falan olmadığına göre buradan sanırım bizim buradaki ledlerin hareketliliğini kontrol ediyoruz ve iç kısmında fiberglass bir e, cam bulunmaktadır. Buradaki bu ledlerin hareketliliğini bu fiberglass camdan dolayı daha rahat bir şekilde görmemizi sağlıyor. Arka kısmında e, silikon tabanlar var. Kaymamasını sağlıyor mousepad'imizin. Ve şimdi gelin bilgisayarımıza takalım. Şu şık mousepad'imizi bir test edelim. Öncelikle ışıkların bir kısmını kapatalım. Evet, şimdi daha güzel oldu. En azından buradaki ışık hareketleri belirgin bir hale geldi. Hemen deneyelim buradaki dokunmatik alandan neler yapıyormuş. Ve renk değişiklikleri yapılıyor buraya bastığımız zaman. Aynen böyle bir modda bütün renkler arasında geçiş yapıyor. Buradan kapanabiliyor da arkadaşlar. Yani rahatsız edici olduğu zaman kat-, kapatabiliyorsunuz da. Bir kere dokunmanız yeterli oluyor. Kırmızı, böyle değişik bir renk, mor gibi, mavi, yeşil, turkuaz vesaire birkaç renkten oluşuyor. Gerçekten gecenin karanlığında masa üzerinde güzel bir görüntü meydana getiriyor arkadaşlar. Bir de gelin mouse'la deneyelim. Gerçekten kaygan, böyle takılmıyor. Aynen buz üzerinde paten yapar gibi mouse'umuz gördüğünüz gibi kendiliğinden kayıyor. Seri olma açısından on numara arkadaşlar.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind, Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover.
İlk gördüğümde gereksiz bir ürün olduğunu kanısına varmıştım ve kullandıktan sonra gereksiz olmadığını anladım. Özellikle bu ışık olayını seven arkadaşlar için güzel bir dizayn yapılmış ve şu kaygan oluşu beni cezbetti en çok, ne yalan söyleyeyim. Yani buradaki ışıktan çok beni şuradaki yüzeydeki doku ilgilendirdi. Gerçekten bir çok kaygan, yani buz üzerinde dans eder gibi hissediyor insan kendini. Neyse, bunu yerine bırakalım, kaldırmayalım. Klavye ve mouse'a geçelim. Bizim emektar mouse'umuzu bir kenara koyalım. Ve ikinci kutumuz masamıza geldi arkadaşlar. Motospeed S altmış dokuz klavye ve mouse'dan oluşan kutumuzu açalım. Burada kargocuların yapmış olduğu bir güzellik var. Aynen mühürlerini vurmuşlar, sağ olsunlar. İnşallah klavyenin içerisine herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Şimdi göreceğiz. Korkmaya başladım gerçekten. Delmişler kutuyu çünkü. Üründe bir şey yok gibi gözüküyor. İnşallah yoktur arkadaşlar. Öncelikle mouse'umuzu çıkaralım. Evet. Şöyle. Fena değil. Güzel bir mouse'a benziyor. Üzerindeki dokusu çok güzel ama şöyle ele bir serinlik veriyor. Yumuşaklık veriyor. Özellikle kablo yapısı dikkatimi çekti. Gayet silikonumsu bir kablosu var. Kaliteli bir kabloya benziyor. Hemen onu da U S B'mizden takalım.
Ve hareket başlasın arkadaşlar. Yüzeyinde burada böyle grafik desenler var. Aynen ışık yandı içerisinde ve grafik desenler ortaya çıktı. Burada da renk kendiliğinden değişiyor gördüğüm kadarıyla. Evet. Renkler aynen bu mousepad'de olduğu gibi böyle yeşil, turkuaz, mavi, kırmızı vesaire. Kibar. Fazla hantal değil, fazla da küçük değil. Yani böyle el için ideal bir yapısı var. Evet, Motospeed S altmış dokuz Colorful Badge Kit Gaming Keyboard and Mouse diyor. Mouse'umuzu tanıdık. Orada kendi kendine yana dursun ama gerçekten bizim Avaz'la güzel bir ikili oluşturdu. Bu yanıp sönüyor, bu da yanıp sönüyor. Bir karanlıkta bunları test etmeyi düşünüyorum. Şimdi klavyemiz de ışıklı, mousepad'imiz ışıklı, mouse'umuz ışıklı. Üç ışık bir arada böyle görsel bir şölene dönüşecek gibi geliyor bana masamızın üstü. Ve geçelim klavyemizi açmaya arkadaşlar. Klavyemizde şöyle bir garanti belgesi, kullanma kılavuzu var. Fazla bir işimize yaramayacak o. Şöyle bir atalım. Kablosu gerçekten bunun da aynı kablodan üretilmiş silikonumsu bir kablo var. Bu kablolara ben çok önem veriyorum arkadaşlar. Bazı ürünlerde çok kalitesiz oluyor. Şuradan veya şu dipten hemen kopu veriyor. Bunlar gerçekten sağlam, böyle tutup çekebilirsiniz. Ve silikon kablo kolay kolay bozulacağı benzemiyor. Ve her şeyden önemlisi klavyede ağırlık önemli arkadaşlar. Yani malzemeden kaçırmadığı bel kısmında Motospeed logosu gözüküyor. Ve en hoşuma giden, en hoşuma giden tarafı üzerinde böyle tam da olmasa şöyle tama yakın bir bilek desteğiyle birlikte geliyor. Bu sabit arkadaşlar. Evet, klavyenin kendi üzerinde. Ve klavyenin zemini geniş olduğu için tuş kombinasyonu çok güzel yerleştirilmiş. Yani böyle dip dibe sokulmamış. Parmak aralıkları güzel korunmuş arkadaşlar. Ve her şeyden önemlisi demin dediğim gibi mekanik klavyelerden ayıran özelliklerinden birisi sessiz oluşu. Gerçekten sıfır ses diyebilirim arkadaşlar. Hemen bilgisayarımıza takalım ve deneyelim arkadaşlar. Bizim çoklayıcıya şu anda üç adet ürün taktık ve hemen takar takmaz burada renk cümbüşü başladı. Burada fazla bir şey beklemiyoruz arkadaşlar. Olup olacağı budur.
Herhangi bir renk geçişkenliği, değişkenliği falan söz konusu değil. Mavi, kırmızı, yeşil, turkuazdan oluşan böyle güzel soft bir ışık yayılmış klavyemizin üzerine. Böyle baktığımız zaman gözü rahatsız edecek durumda değil tabii ki. Bu şeyi çok güzel korumuşlar. Işık ayarını, ışık kontrastını çok güzel ayarlamışlar. Belli zaten. Dışarıya sızmıyor ışık kesinlikle. Şöyle yükseltme ayakları mevcut ve evet, gözden kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyordum. Buldum arkadaşlar. Burada bir anahtar koyulmuş hemen kablo girişinde. Buradan buradaki ledleri tamamen kapatabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatabilmemiz için buraya bir anahtar bırakılmış. Ve burada en çok hoşuma giden olay şu bilek desteği ve ışıkların soft oluşu. Bunun dışında kablosu zaten dediğim gibi harika bir kablosu var. Ve klavyenin genişliği on numara arkadaşlar. Tam benlik. Şimdi gelin bunların üçünü birden karanlıkta nasıl göreceğiz ona bakalım. Şu ışıkları kapatalım. Evet, karanlıkta da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Güzel bir kombinasyon oldu. Mouse'umuz, mousepad'imiz ve klavyemiz, üçünün de ayrı bir havası var tabii ki. Ve son halimiz bu arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı güzel bir ürüne sahip olduk bu arada. Aynen show başladı arkadaşlar. Işıklı klavye istiyorum, ucuz olsun, yanında bedava da mouse olsun istiyorsunuzsa alın size yirmi dört nokta doksan dokuz dolara güzel şık bir sağlam kaliteli bilek desteği olan bir klavye, yanında şık bir mouse, aynen böyle ışıklı şeklinde. Ve bu mousepad'e zaten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten ilgimi çekti. Harika bir cihaz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hem mousepad'in hem klavye ve mouse setinin linkleri videonun altında olacaktır. Oradan girip araştırıp ürünleri detaylı bir şekilde araştırdıktan sonra sipariş edebilirsiniz. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.